Kuzey?
Levent'in adresini buldum yenge.
Neredeymiş peki?
Anlatacağım, anlatacağım.
Teşekkürler Yıldız.
İstemem. Kim geldi acaba? Kuzey!
Sıla nerede?
Hayda! Gitti Sıla, geldi yine Sıla ya. Oğlum annen burada, annen.
Tamam, özür dilerim. Gel buraya.
Annenin derdi hep bu Kuzey.
Bülent.
Kuzey, iyi misin canım?
İyiyim ablacığım, iyiyim. Gayet iyiyim.
Oğlum bitti mi esaretin? Bahar davasını geri çekti mi?
Bitecek ablacığım, bitecek inşallah. Kuzey, Levent'in adresini bulmuş.
Aa bak bu çok güzel, harika haber.
Bir şey söyleyeceğim. Akşam olduğunda Levent'in mekanına gideceğiz. Görüntüleri alacağız. Daha sonra ben Bahar'ı içeri attıracağım. Bahar, ablamla Sıla'ya yaptıklarının hesabını verecek.
Aa, Kuzeyciğim şimdi anlaşma yolunu seçsek daha iyi olur sanki. Ha? Söyleriz, şikayetini geri alır.
Yengeciğim, ben adaleti yanıltamam. Bahar içeri girecek. Ben de bana attığı iftiranın bedelini ödeyeceğim. Kısa bir süre olsa da ödeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Heh, Yıldız zaten Sıla'yla beraberdi. Ne oldu? Sıla Bahar'a gitmişti değil mi?
Ne? Nasıl Bahar'a gitti? Niye?
Hiç öyle. Ay Kuzey, Sıla Levent'le buluşmaya gitti.
Sen ne diyorsun ya? Ya Yıldız, ya sen bunu nasıl yaparsın? Sıla'ya nasıl izin verirsin ya?
Dinlemedi Kuzey. Yapma dedim, bak bu çok tehlikeli dedim. Bilmiyor musun Sıla'yı? Seni kurtarmak için her şeyi göze aldı o.
Ha, kahramanlık yapacak ya.
Abla yapma ne olur.
Ya neyi yapmayayım oğlum? Benim oğlum zaten Levent'in yerini buldu. Ama öteki kahramanlık yapacağım diye bir çuval inciri berbat edecek yani.
Anne tamam, bir izin verir misin? Hangi park?
Şu Bahar'ların evin yakınındaki park.
Dayımların oradaki.
Ay iyi de yani bizim orada onlarca park var.
Olsun. Hepsine tek tek gidip bakacağım. Sıla'yı bulmam gerekiyor.
Ya Kuzey saçmalama oğlum. Tek tek parkları gezip Sıla'yı mı arayacaksın?
Hiç işte. Başını belaya sokacak ya.
Ya bak ayrıca polis peşinde enseler seni Kuzey.
Umurumda değil dayı. Benim umurumda değil. Ben sadece Sıla'yı bulmak istiyorum. Yapacak bir şey yok. Bulmam lazım. Hangi park?
Portakal. Portakal Park.
Benim hemen çıkmam lazım.
Hayır. Hayır, hayır, hayır gidemezsiniz. Göndermem sizi.
Anne.
Göndermem, gidemezsiniz. Vallahi benim ölüm için inlemeden bir yere gidemezsin.
Ya abla yapma Allah aşkına ya.
Anne. Bak çekil önümden. Benim gitmem lazım. Sıla tehlikede.
Hayır çekilmem. Gidip kendini de sen mi tehlikeye atacaksın oğlum? Vallahi ölürüm de çekilmem. Eğer beni ezip geçersen sana sütümü helal etmem. Çiğne beni öyle git, göndermem.
Abla, abla yapma ne olur ya. Hadi.
Hayır, hayır çekilmem.
Anne. Bak bana yapmamam gereken şeyleri yaptırma. Lütfen çekil önümden. Rica ediyorum.
Yok, yok çekilmeyeceğim Kuzey, çekilmeyeceğim, gidemezsin.
Bak annem ikiniz üzüleceksiniz. Bırak geçsin. Kuzey'i Bağlasan durmaz anne.
Hayır, hayır gidemezler.
Özür dilerim.
Hayır! Kuzey, Kuzey, Kuzey! Bülent, Bülent, Bülent!
Ay Naciye teyze.
Abla, abla, abla. Su getir, su. Abla.